Evet, Sepetket Sırt'ın altından Abdi Çolak'ın evinin arkasından yukarı doğru çıkıp Sepetket Sırt'la birlikte Çönet Mahallesi'ne gelen yolun güzergahını görüyorsunuz. Gelen yol bu evlerin üstünden geçip buradaki Çönet'in mescidine kadar gelecek inşallah. Şuradan evlerin üstünden bu mescide kadar yolun geleceği söyleniyor. 1969 yılında yapılmış bu mescit. Sepegara Çönet Mahallesi'nin eski yoluyla Sepetket'e doğru devam ediyoruz. Bu yollardan kim bilir kimler geçti, ne hikayeler yaşandı zamanında. Şimdi kimsecikler yok. Tabii neden yok? Daha düne kadar elektrik yoktu. Daha işte bugüne kadar yol yoktu. Su çok eski dedelerimiz tarafından yapılan sular içiliyordu. Belki de ondan buralarda kimsecikler yoktu. Evet, Mustafa Baltacı'nın evinin altından geçiyoruz. Karşıda Alaaddin Baltacıların ev üst tarafta.
Karşıda sol üstte halamların ev gözüküyor. Altta da Egrigil'in ev. Burası da meşhur Canet'in çeşmesi. Gelmişken bir su içelim. Oh. Gittiğim her yerde bulduğum her suyun tadına bakıyorum. Buralarda su hayat her yerde olduğu gibi. Bu dut ağacı da ben kendimi bildim bileli burada var. Halamların dutu. Geçen gün birkaç tane yedik, tadına baktık. Aslında gene birkaç tane yiyelim. Hüseyin Şerifoğlu. Senin yerine yiyorum. Kardeşim. Hüseyin'le 7 yıl aynı yastığa baş koyduk biz. Ortaokul, lise yıllarında. Yazları tatile geldiğimizde de yukarıda çobanlık yapardık ama yatmaya halamlara inerdik. Burada çok güzel günlerimiz geçti bu evde. Evet. Şerifoğulları'nın harmanı. İçeri bir girelim azıcık. Burada ambar taşını görüyorsunuz. Sapasağlam neyi bekliyorsa. Burada da her yerde aradığım dibek. Taştan dibek. Bunu ters çevirdiğiniz zaman içi boştur. Ceviz, fındık, bilimum şeyleri burada kırarsınız, öğütürsünüz. Ama taş yani. Ahşap olsaydı kesin bunu bir götürürdüm ben Hüseyin. <laughs> Bu arada yol hemen şuraya kadar gelmiş. Yakında bu evin üstünden geçecek. İleri doğru devam edecek. Sepetget Sırt'ta hazine var diyenler de hiç kimse yok. Yol yapılıyor. İnsan bir merak eder gelir. Cevizin altı boş mu dolu mu? <laughs> Şerifoğlu Malikanesi. Halacım ne sütler sağardı sabahleyin, bize süt içirirdi burada. Allah razı olsun. Yolu görüyorsunuz Sepetget'in alt tarafından dikine yukarı doğru Sepetget Sırt'ta evlerin arkasından devam ediyor. Karşı tarafta Korku da görüyorsunuz. Orası da köyümüzün en güzel manzaralı yerlerinden bir tanesi Kork. Bir tanesi de yukarıda Uban. Yukarıda yaylaları görüyorsunuz. 5 tane tepenin üzerine kurulu yaylalar. Taşkıran köyü yaylaları. Evet, Sepetget Sırt'taki ceviz kökleriyle birlikte çıkmış. Altından da bir şey çıkmamış yani. O kadar herkes söylenirdi bu cevizin altında bir şey var diye. Acaba bu ceviz değil mi? Başka bir ceviz mi? Ne dersiniz? Şuradaki olabilir mi? Veya öteki yüzdeki olabilir mi? Bilemiyoruz tabii. Yol böyle gelmiş. Şuradan çıkarsak biraz daha net gösterebiliriz. Burası Sepetget Sırt. Bir ceviz de şurada var ileride. Gelirken Sepetget Sırt'ın hemen altından şuradan daha net göreceğiz yolun nasıl geldiğini. Jipinizi alın gelin derim Conetliler.
Şuradaki evlerin hemen arkasından şu şekilde buradaki Sepetget'teki evlerin arkasından bu şekilde geçip diğer evlerin arkasından yola devam ediliyor. Karşıdaki mescidin oraya kadar yol gidecek. Belki ondan sonra ileri doğru Harun'un üstünden Canola şeye de gidebilir aslında yol. Kertecigil'e. Buradan da devam edebilir. Yukarıdan dönüp gelene kadar buradan daha yakın gibi duruyor. Hem milletin derdi çekilmez. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Nerelisin?
Bostancı Kutav.
Utav. Oo, karşı taraftan.
Karşıdan evet.
Kolay gelsin. Zapor'a yol yapıyorsun. Nasıl, zor mu, kolay mı?
Değil hocam ya, taşlı güzel, rahat gidiyoruz.
Eyvallah. İsim neydi?
Barış.
Barış.
Barış Tunçi.
Tunçi.
Evet.
Bursa'da akrabalar var herhalde.
Var var.
Selam söylüyor mu?
Hepsine selam.
Aleyküm selam. Aldık götürdük. Aşure TV'de izlersin bunları. YouTube Aşure TV.
Tamam hocam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, yol böyle geldi. Buradan da eğer sorun çıkmazsa Kertecigil'e kadar, gidebildiği yere kadar gidecekmiş. <laughs> Kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Aha da yakaladık. Çalışan bir adam bulduk köyde. Hep sırt üstü yatıyor herkes.
Ya, ya bir sormak ki anasını satayım.
Abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Ben iyiyim, sizler sormalı.
Ne yapıyorsun burada?
Burada işte. Ya bahardan beri bu otu biçecek bu. Ha begüne yarın begünde. Karı diyor ki şeye de.
Biçtin topluyor ha?
Haydi gidelim kartonu kazıyak. Dedim ya kurudu orayı.
Kartollu oldu mu?
Gidelim ki biçemendirem dedim.
Ha.
O kartona gitti, ben de buraya geldim. Ari.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, var ol.
Yolda çıkmış.
Ya yol çıktı ama bizim dediğimiz yere çıkmadı.
Hemen hemen mahalleye. Nereye çıkmadı?
Tam sırta çıkacaktı, oradan gözüne dönecekti.
Ha.
Aşağı düşmüş.
Ha.
Ondan sonra da Ali de çıkmış, bağırmış biraz. Biraz da haklı, biraz da haksız.
Neyse, olur öyle şeyler. Şeyin üstünden geçip şöyle o düzlüğü bir karıştırsaydınız ya.
Ya
Cevizde meraklılar var mıydı?
vay, cevizi devirttirmişler işte. Onu Ali devirttirmiş ama defineyi aldı gitti herhalde ki.
Nasıl? Var mı bir şey?
<laughs>
<laughs> Bir şey çıkmamış herhalde.
Yok ya, ne çıkar ya.
Acaba öteki cevizlerde mi?
Ya bilmiyorum. Esas aşağıki Hacı İmran cevizdeymiş.
Öyle mi? Aşağıda nerede?
O harita bir şey varmış o cevizin içinde. <laughs> Onu devirmek lazım.
Ha.
<laughs>
Haritayı bulmak lazım.
O zamanlı bir İbo dayı vardı, o söylüyordu. Dedi ki Sepegara değildir dedi. Tepede ara.
Tepede ara. Ha.
Sepegara değil diye. Tepede ara diye.
Ha.
Ne?
Yolun ucu nereye kadar gidiyor? Buralara geliyor mu?
Vallahi getirirseler getirirler. 70 saat varmış daha. 70 saate buraya kadar gelir.
Ya buraya bari kertecigile gelsin.
Burayı geçmez ya. Burayı var ya.
Ha.
Burayı çok tehlikeli bir yer yani. Evin arkasından önünden geçse arkası gelir.
Üstünden üst.
İleri geçse bu sefer evin ağaların evi gider.
Arkadan geçmez mi?
He?
Arkadan geçmez mi?
Arkadan geçmez ya.
Ha.
Arkadan geçse oralar perişan olur.
Neyse, hayırlısı olsun bakalım.
Sağ ol, var ol, teşekkür ederim.
Var mı Bursa'daki arkadaşlara, eş dosta söyleyeceğim bir şey?
Selam. Selam söylersin ya. Köyü yalnız bırakmasınlar, gelsinler bazı şenlesinler da. <laughs> Çevreyi kirletmesinler orada diye.
Eyvallah. Tamam. Seni tanımayanlara bir de isim soy isim söylersen.
Ben Yahya Gürbüz.
Taşkıran köyünden.
Zapor'un morbeti. <laughs>
Zapor'un mörbeti, evet. Arabanın arkada morbet yazıyor.
Ya her türlü. Başı aran beni bulur.
Eyvallah.
Oldu.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol varım. Teşekkür ederim.